Merhaba ThinLegs ailesinin tatlış pandası. Yine ponçik parmaklarımla sana bir kaynak tanıtımı yapmaya çalışacağım. Ee, olay şu aslında. Bu kaynakların elime ulaşma sürecini şöyle anlatayım. Yektuğ Hoca ile sohbet ediyorduk. O sırada ben dedim sizin kaynaklarınızı merak ediyorum. Sınav sürecinde çözememiştim. O da dedi tam ben sana gönderebilirim. Böylelikle bakabilirsin dedi. Sağ olsun böyle bir incelik yaptı. Öncelikle bu inceliği için ona teşekkür ederim. Şimdi kitap elime ulaştı. Üç tane kitap bu. Ee, sayı cebir bu problem öncesi. Sayılar cebir dediğimiz kısım. Problemler ve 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 e, D G S denemesi var. Denemede e, iki tane sevdiğimiz hocamız var. Sözelde benim çok sevdiğim hoca Umut Can Arslan hocamız. Biliyorsunuz Sözelde kendisinin YouTube kanalı da var. Çok da başarılı videoları var. Yine Yektuğ Mat'ı zaten tanıyorsunuzdur. Sayısalda güzel videolar çeken bir hocamız. Şimdi sayılar cebirle başlayalım. Ondan sonra diğerlerine de geçeriz. Şununla başlayalım. Şimdi ben kendimle alakalı size özel bir bilgi vereyim arkadaşlar. Olay şu, ben kitap satın almayı en çok niçin yapardım biliyor musunuz kendi çalışma dönemimde? Daha çok bu girişteki yazıyı okumak için, yani şu uzun yazıdan bahsediyorum. Biraz gölgeli, kusura bakmayın ama görebildiğim kadarıyla sizler için okumaya çalışacağım. Ben Yektuğ Mat kanalının kurucusu Yasin Kara. Bu arada bütün matematikçiler de böyle romantik. Yasin Hoca da kanalın adını çocuklarından <laughs> almış. Hani A T C Akademi'nin sahibi Sebahattin hocamız gibi o da eşinden almıştı. Değerli arkadaşlarım, matematiğin en önemli öğesi sayılar ve bazı sayıların işlem ile kavuşmasıdır. Bu arada uzun uzun bunu okuyacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Sayıların ve işlemlerin özelliklerini tam bilmeden, pekiştirmeden matematiğin işlem kısmı yani cebir kısmının tam olarak anlaşılması mümkün değildir. Örneğin İngilizce yazılmış bir cümledeki İngilizce kelimeler tam olarak bilinmeden bu cümle hakkında ne kadar yorum, yap- yorum yapılabilirse matematiğin cebir kısmında da özellikler bilinmeden o kadar yorum yapılabilir. Doğru, katılıyoruz. Bu kitapta sayıların özellikleri ve sınavlarda karşılaşabileceğiniz tüm simetrik, ters simetrik, çapraz soru tiplerini bulacaksınız. Bu ne demek hiçbir fikrim yok bu arada. <laughs> İlk önce konuyu anlamanıza yardımcı olacak sorular, daha sonra ise deneme sınavlarında göreceğiniz, ha deneme sınavlarında ve gireceğiniz sınavlarda görebileceğiniz soru tipleriyle karşılaşacaksınız. Şunu, şunu unutmayın ki değerli arkadaşlar, deneme sınavında ve gireceğiniz sınavda karşılaşabileceğiniz soru tiplerinin dışında sorularla çalışmak, bilgisayarda botlara karşı oyun oynamak gibi yahut kaslarınızı geliştirmeyecek hafif dumbbell'larla veya kaslarımızı haddinden fazla gelecek ağır dumbbell'larla kısa çalışmak gibidir. Sizi bir noktadan sonra ya geliştirmeyecek ya da matematik sevgisinden uzaklaştıracaktır. Yani burada hoca şunu demiş: ne sınav seviyesinden çok kolay ne de sınav seviyesinin çok üstünde çözün. Sınav seviyesinin çok altında çözülmesini savunmasam da sınavın üstünde çözülmesinin daha mantıklı olduğunu, olabileceğini düşünüyorum. Ama genel olarak aslında güzel bir yazı. Hoşuma gitti. Cebir konusunda kurallar ve özellikler düşünce dünyasında iyice oturulduktan sonra cebirden soru kaçmayacaktır. Yeni nesil soru başlığı altındaki soruların tek özelliği hikayeleştirerek sorulmasıdır. Ve sizler cebiri mantığıyla, işaret, iskeletiyle dediğim şekilde öğrendiğiniz zaman hikayeleştirilmiş yeni nesil sorunun içindeki özellikleri çok rahat çözeceksiniz, pardon göreceksiniz ve çözeceksiniz. Bu kitabın en önemli yanına gelince ise video çözümlerinin yazarı tarafından Öğretilmek istenilen kazanıma göre yapılması, video çözümlerinde önemli noktaların, kuralların ve özelliklerin ikinci kez vurgulanmasıdır. Yani hoca kendi yapıyor ya video çözümlerini. Orada hani soruyu ne mantıkla yazdığını ve hani Ö S Y M ile ilişkisini anlatıyor büyük ihtimalle. O yüzden sorulan soruları eğer bir buçuk dakikanın üzerinde bir sürede çözmüşseniz ya da mantığını oturtamadan çözdüğünü düşünüyorsanız ya da şıklardan giderek çözmüşseniz muhakkak ki çözüm videolarına bakmalısınız. Evet, ben bunu çok öneriyorum arkadaşlar. Eğer bir soruyu izlediniz veya yaptınız ama zorlanarak yaptınız ya da şansa yaptınız, o sorunun üstüne kesinlikle durun, ona yanlış ve boş soru muamelesi yapın ve üstünde durup öğrenmeye çalışın. Şimdi problem kitabından sonra yazdığım ikinci kitap olması hasebiyle bana destek olan bütün YouTube, Instagram takipçilerime, öğrencilerime, aileme canı gönülden teşekkür ederim. Yektuğ Mat zaten YouTube kanalında biliyorsunuz. Instagram'da da aynı isimle bulabilirsiniz. Ha, ben anlamadım şimdi. Önce bunu yazmış değil mi? Hmm, aslında mantıklı. Önce bunu yazmış. Ama e, özellikle şu an sözel öğrencilerime kaç tanesini önerdim. Yine sözel arkadaşlar veya matematikte sayılar cebiri fullemek isteyen arkadaşlar alabilir. Çok kısa kitabın içeriğinden de göstereceğim tabii ki de. Olay şu. Tam böyle D G S tarzı gördüm. Yani bir herhangi bir ALES sınavını, D G S sınavını açsam, yani herhangi bir yılı, yani bu sorular karşıma çıksa hiç yadırgamam. Yani o derece tam böyle D G S ayarında olmuş. Böyle tam böyle D G S'nin ilk yirmi sorusunu gerçekten hoca güzelce kopyalamış. Burada test test var ama şurada güzel bir oyun oynamış. O çok hoşuma gitti. Ee, bak burada mesela şey var, görüyor musunuz? Görünecek şimdi. Heh, bak mesela bir E iki C diye ters ters yazmış. Bu çok güzel bir şey. Eğer öğrenci farkında olmadan buna bakmaya çalışırsa hani bakamaz diye, hani bu gayet hoş bir incelik olmuş. Gerçekten çoğu öğrencinin takılabileceği bir yer. Mesela birkaç tane bölme bölünebilme sorusu gösterelim. İşte üç basamaklı A B çarpımı kaçtır? Soruların bazıları kolayken bazıları gerçekten zor. Biraz incelemiştim. Yine bakın tam Ö S Y M tarzı, zor denemelerde de karşımıza çıkan bir soru tarzıydı az önceki. Yine burada özel sayı sorularımız var. Mutlak değer var. Bakın burada üstünde konusu yazıyor zaten. Sonra testi yazıyor. Karekod en sonda ve en başta var. Oradan zaten videolara ulaşabiliyorsunuz. Burada yine yine Ö S Y M tarzı bir soru. Tam böyle Ö S Y M'de çıksa yadırgamayacağın tarzda bir soru. Mutlak değer soruları daha çok ama yine dediğim gibi sayılar cebir kısmında gayet güzel bir soru bankası olmuş. Eğer hedefiniz, bakın burada fonksiyonlar ve üslü sayılar da var. Ha bu arada pardon, o da fon-, o da üslüymüş, özür dilerim. Ee, eğer üslü sayılarda yani hedefiniz, eğer bir sözelseniz ve hani yirmide yirmi net yapmak istiyorsanız veya bir sayısalsanız, hani sayılar cebiri kaçırmak istemiyorum, o işi halledeyim kafam rahat olsun diyorsanız gerçekten çözülebilecek bir kitap. İç içe kökler var. Bu biraz daha hani tam bunlar, diğerleri çoğu D G S tarzı ama şu belki çıkar belki çıkmaz. Gerçi aynen çıkabilir de şimdi kolaymış, o kadar zor değilmiş, baktım da. Çünkü köklü sayılarda o kadar zorlamıyorlar, ondan dedim arkadaşlar. Ve bu şekilde bu kitabımız. En sonda da işte başka en son işte diziler konusundan bir sürü soru var. Güzel aslında, fena değil. Kitabın arkası da bu şekilde. Problemler ve paragrafı gösteriyor. İyi bir geleceğe hazır mısın? Bu da marka yayınları. Marka yayınları da son zamanlarda çok dikkatimi çeken bir yayın evi olması hasebiyle dikkatimi çekiyor. Bu denemeye en son gireriz. Şimdi bir de problemler şeyi var. Evet, yine söylediğim gibi en çok sevdiğim kısım bu. Sırf bunun için kitap alırım biliyor musunuz arkadaşlar? Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Yektuğ Mat Yasin Kara. Bu kitabı yazmamdaki amaç yeni nesil problemlerde yaşadığınız zorluğu en aza indirmek ve aslında yeni nesil soruların eski nesil sorulardan çok farklı olmadığı, sadece soruların hikayeleştirerek dikkat dağıtımına sebep olarak sizi ürktüğünü göstermektedir. Değerli arkadaşlarım, bu kitap konuyu kavratacak şekilde önce soruların kalıplarını denklemlerini içeren örneklerle verilmiştir. Buradaki amaç size yeni nesil soruların mantığını denklemlere dayandığını ve eski nesil klasik soruların farkını sadece sorun içerisinde katılan şekiller, hikayeler, hop pardon kaçtı, hikayeler olduğundan fotoğrafını size gösterebilmektedir. Gösterebilmektir. Bu konuyu kavratacak sorulardan sonra bu sorulara simetrik, ters simetrik, çapraz doğrusu olarak buna demek gerçekten bir fikrim yok. Yektuğ hocamız bu konuyu açıklarsa <laughs> güzel olabilir. Ben onu bilmiyorum. Ve gireceğiniz sınavlarda karşınıza çıkan sorulara yer verilmiştir. Güzel. Yani klasikten aldım diyor. Yeni nesille hazırlayacak şekilde bakalım, göreceğiz. Buradaki amaç hocam problemler konusunu iki kitaptan bitirdim. Hala denklemlerde yapamıyorum. Sorununu gidermektir. Hmm, böyle diyen arkadaşlara yönelik yapmış biraz da. Çünkü bu sorun ciddi bir sorundur ve yazılan kitabın öğrenciyi hedefe ulaştırılması gerekmektedir. Ben de bunu amaçladım. Ee, güzel. Sevgili arkadaşlar, YouTube'da dediğim gibi iddia ediyorum ki siz bu kitabı bitirdiğinizde problemleri hayatınızda problem olmaktan çıkartacaksınız. Ha, bu güzel bir hedef aslında. Hani gerçekten tek kitapla bunu hedeflemek çok başarılı. Ben bir matematikçi olarak gireceğiniz sınavda sizleri bu kitapta şekilli şekilsiz yeni nesil eski nesil her soru tipi kombine ederek her türlü senaryoyu hazırladım. iki yüzden fazla sayfa olarak görünen bu kitap çözüm videolarıyla beş yüz sayfalık bir kitap etkisindedir ve bombadır. <laughs> O bombadırı ben ekledim. Ve bu kitabın en önemli özelliği çözüm videolarının yazarı tarafından sizlere ulaştırılması. Evet, bu bence güzel bir özellik. Yeni nesil kitaplarda bu çok var. Bir soruyu çözdükten sonra eğer kalıbınız çözümlerinize mütmain, main olmadıysa, o ne demek bilmiyorum. Ya da iki dakikadan fazla bir sürede çözdüyseniz ya şıklardan giderek çözdüyseniz muhakkak çözüm videolarına bakınız. Evet, burada çok güzel bir tespit yapmış. Hocamızı bu konuda tebrik ederim. Ve zorlandığınız soru tiplerini kitabı baştan sona bitirdikten sonra muhakkak ikinci kez veya sınava yakın üçüncü kez çözünüz. Ben bu değerli tavsiyemi unutmayınız. Evet, bu güzel bir tavsiye. Problemler konu anlatımı var mı bu kitapta diyen arkadaşlarımıza şu şekilde cevap vereyim. Her konunun ilk testlerinde anahtar sorularla sizlere konu özetlenmiştir ve ayrıca çözüm videolarında sorular üzerinde gerekli hatırlatmalar ve ön bilgiler hatırlatılmıştır. Yani soru çözümlerini kendi yaptığı için o eksiklerinizi gidermiştir diye düşünüyorum. Ve şunu asla unutmayın ki problemlerin konu anlatımı toplam bir sayfadır. Fakat bu bir sayfayı bilerek problemler yapılamamaktadır. Doğru söylüyor aslında, evet, birçok fasikülde falan bir belki iki sayfa falan oluyor ama <laughs> işe yaramıyor fazla. Yani arkadaşlar problemler rüya gibidir. Rüyayı görmek için nasıl uyumak gerekiyorsa problemleri anlamak için önce sorular üzerinde uygulama görmek olacaktır diyor. Hmm, güzel. Yektuğ Mat ile her sorunun cevabının aslında sorunun içerisinde saklı olduğunu, problemlerin problem olduğunu göreceksiniz. Güzel bir iddia. Yektuğ Mat Yasin Kara demiş. Evet. Burada yedi adımda problem fulleme taktikleri var. Bak bunlar güzel. Bir de her şeyi okuyup bunu okumuyormuşum. Ne komik olur değil mi? Burada bir de konular var. Onları da gösterebilirim sanırım. Sayı kesir, yüzde, yaş, hız, tren, karışım, küme, ortalama, grafik, oran orantı.
Ve sayısal mantık. Şimdi ben öncesinde biraz kitaba baktım. O konuda güzel bir eleştirim var. İnşallah hocamız da dikkate alacak. Şimdi ne diyor? Birinci adım, cebirsel bir denklemi çözemiyorsan önce cebirsel denklem çözümü. Yani doğru. Yani önce sayı cebiri öğren ki problem yapabilesin. Problemlerle ilgili çözümlü varsa video çözümlü kolay sorular üzerinde konuyu çalış. üç. Problemi okuduktan sonra denklemi kurmadan önce kendi kendine sayılar üzerinden örnek ver. Örneğin çocuklara dağıtılan toplam çikolata sayısı çocuk sayısı çarpı bir çocuğa verilen çikolata sayısı. Yani böyle sözel olarak kendine ifade et, öğret diyor. Güzel kafanda kur diyor. Güzel. Merdiven basamak sayısı adım sayısı çarpı bir adımın kaç basamak içerdiği. Mantıklı. Yekta on yaşında, Göktuğ on dört yaşında. Yekta Göktuğ'un yaşına gelebilmesi için dört yıl geçmesi gerekir. Yekta. Ya bu Yekta. Ha Yekta doğru, bak şimdi hatırladım. Yekta ve Göktuğ çocukların adı bunlar. <laughs> Bunun ikisinin isminin birleşimiydi. Doğru, şimdi hatırladım. dört yıl geçmesi gerekir. Buradaki dört nedir? Yaş farkıdır. Demek ki bu tür sorularda yaşı küçük olanın yaşı X olsa, yaşı büyük olanın Y olsa, Y eksi X yaşları farkı kadar büyümesi gerekir diyor. Doğru. Yani önce sayılar üzerinden düşün. Sonra harfler bilinmeyen üzerinden düşün. Bu hareket problemlerinin zamanını teşvik etmeni sağlayacaktır. Sayı kesiri problemlerinin çok önemi var. Bu tür problem türünden ne kadar çok soru çözersen diğer problem türlerini o kadar rahat anlayıp o kadar daha az soru çözerek halledeceksindir. İkinci olarak da yüzde problemlerine çok önem var. Çünkü yüzde her probleme entegre edilmesi, her problem entegre edilmekte ve gerçek sınavda çok kez çıkma olasılığı taşımaktadır. Burada kazandığınız hız diğer sorulara daha hızlı hale getirecektir. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sadece şu eleştiriye katılmadım. Sayı kesiri önemlidir. Evet, sayı kesiri gerçekten ilk konu olması hasebiyle önemli de yani diğer konulara çalışarak da mesela sırf karışıma çalışarak karışım veya grafiğe çalışarak grafik veya diğer konulara çalışarak onları da yapabilirsin. Hani sayı kesirde fazla vakit kaybetmek de iyi değil arkadaşlar. O da benim kişisel tavsiyem olsun. Tabii hocamız daha iyi biliyordur. Tabii hocamızın da önerisi mantıklı. Boş bir tavsiye değil gerçekten. Hani orada da belli bir mantık var. Hani sayı kesiri temeli çok iyi halledersen üstte daha iyi çıkarsın. Doğru ama öğrenci bazen burada çok fazla takılabiliyor ama genel olarak katılıyor olsam da biraz katılmadığım yerler olduğunu da bilinmesini istedim. En önemli adım beşinci adımdı. Çünkü ekrana bakarak yazdığın, not aldığın çözüm yüzde yüz ekrana ait çözümken ekrana bakmadan yaptığın çözüm yüzde ellisi ekrana, yüzde ellisi sana ait çözümdür. Üçüncü adımdaki çalışmayı farklı soru kalıpları ve farklı şeyler içinde yap. Yani şu adımı diyor. Her adım için yap diyor, değil mi? Ve ha bak şurada bir şey atlamışız. <laughs> Orta zor sorular çözmeye çalış. Yapamadığın, zorlandığın soruların çözümünü öğren, inceledikten sonra yirmi dakika sonra birini anlatıyormuş gibi kendine kendine tekrar eline kağıt kalem alarak kağıda çöz. Fakat bunu yaparken asla ama asla çözüme bakma. Çözüme bakman gerekiyorsa da çözüme bak ama yine en baştan çözüme bakmadan, yok saçmaladım bir saniye. Fakat yine en baştan çözüme bakmadan çözüm yapmaya çalış. Başarana kadar pes etme. Ha, en önemli adım beşinci adım diyor. <laughs> Yani altı beşi övüyor. Güzel. Deneme sınavları ve çıkmış sorularda karşılaşabileceğin tarzda problemleri yoğunlaş. Problemler diğer konulardan farklıdır arkadaşlar. Bir kere çözmeye başladığınızda ömür boyu bu becerinizi kaybetmeyeceksiniz. İyi çalışmalar. Sanırım doğru söylüyor. Ben daha öncesinde iyi çalışmıştım. Şu an her sınavda yapabiliyorum aşağı yukarı. Evet. Geldik kitabın içeriğine. Bakalım.
Evet, klasik güzel sorular. Yalnız bu kitaptaki sorular bazen zor diye adlandırılıyormuş. Öyle duydum. Ama baktığım kadarıyla öyle, öyle çok zor sorular yok. Tam böyle sınav ayarı diyebileceğimiz sorular var. İşte yine sayı kesirde. Biraz renkli sorular. Bakın şurada, bakın burada. Değişik sorular var ama bunlar kesinlikle şey demek değil. Yani bunlar ha, yeni nesil falan değil. Bayağı çok fazla klasik soru var. Bir iki tane yeni nesil serpiştirilmiş sadece. Şurada bayağı bir telefon sorusu var bak. Aile albümü falan diyor. Gayet bildiğin yeni nesil. Bu da <laughs> bak çamaşır makinesi. Bak bu da tam yeni nesil. Burada da A B C, burada örüntü var galiba. Bilmiyorum. Güzel. Aslında güzel bir kitap. Gerçekten problemleri fullemek isteyen birisinin kullanabileceği bir şey. Yine burada da diğer kitapta olduğu gibi şöyle bir özelliğimiz var. Cevaplar ters yazılmış. O da güzel. Kitabı beğendim arkadaşlar. Hani gerçekten insanın çözesi geliyor. Şu an çözmemek için kendimi zor tutuyorum açıkçası. Sadece çok hafif bir eleştiri getireceğim. Ee, bazı yerlerde soru çözmek için boşluk yok. Yani elbette onun da bir mantığı vardır. Hocamız daha iyi bilir. Ama mesela şurada çözmek için boşluk yok. Şurayı kullanmak zorundayım. E bunun için de burayı kullanacağım. E bunun için de burayı kullanacağım. Bunun için de burayı kullanacağım. Öyle bir sıkıntı var. Ya da işte müsvedde almam lazım. Öyle hafif eleştirilerim var. Ama onun haricinde en büyük eleştirimi sona sakladım. En sonda arkadaşlar maalesef sayısal mantık ve muhakeme problemlerinde çok fazla soru yok. O beni biraz üzdü. Yani bir D G S kitabı olmasına rağmen hani ön kısmında yazıyor ya, bak bu da arkasındaki kitaplar. Ön kısmında yazıyor ya hani D G S diye. Yani bir D G S kitabı olmasına rağmen yeterince sayısal mantık yok. Belki hocamız ileride bir mantık kitabı çıkartacağı için böyle bir şey yapmıştır bilmiyorum ama öyle bir eleştirim var. Ama genel olarak kitap güzel. Bence çözülebilir ve çözüldüğü zaman D G S problemler full, full'e yakın yapılabilir. Yine sayılar cebir de full full'e yakın yapılabilir. Ve burada da bir denememiz var. D G S denemesi Türkiye genelinde. Bu kitap seç veriyor bunu galiba. E, marka yayınlarından dağıtılıyor. Ben bunu kitap seç bir liraya mı bir kuruşa mı ne veriyor diye biliyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim ama şimdi şöyle bir şey var. Bu sayısal kısmını Yektuğ Mat, sözel kısmını, sözel kısmını da Umut Can Arslan yazmış. Sorular tam böyle D G S tarzı. Biraz inceledim denemeyi. Ne böyle aşırı yeni nesil ne böyle çok şey kolay basit. Yani böyle üç beş tane on tane böyle tam D G S tarzı. Bütün geometri soruları, sayısal mantık soruları böyle her biri e, iç açıcı şekilde hesaplanmış ve sözelde de yine çok kaliteli sorular gördüm. Gayet güzel bir deneme. Bunu da çözebilirsiniz diye söylemiş olayım. Marka yayınlarını tebrik etmek lazım. İyi iş çıkarmış. Gerçekten iki tane üstadı bir araya getirmiş. Umut Cihan Arslan ve Yektuğ Mat Yasin Kara. Sayılar cebir çok güzel. Ee, biraz daha inceyken kaç sayfa hatırlamıyorum. Bir bakalım isterseniz. Evet, kaçmış? yüz kırk üç sayfa. Gayet bitirilebilir. bir iki haftada biter bu. Hatta belki de iyi çözersem bir haftada bile biter. Problemler biraz daha fazla. O da iki yüz sekiz sayfa. Problemler belki biraz daha uzun sürer. Hani iki üç hafta gibi. Ama yani en azından iki hafta alacağını düşünüyorum. bir iki hafta diyelim. Ama iki üç haftada biter. Bu da yine aynı şekilde bir iki haftada, bir haftada bile biter.
Bu deneme zaten tek seferlik. Yani eğer son dönemde çözecek bir şey arıyorsanız sayılar cebir problemler alakalı hedefiniz kırk kırk beş civarıysa çözülebilir kaynaklar, alınabilir kaynaklar. Onun haricinde seneye çözecek arkadaşlara da önerebileceğim kaynaklar olmuş. Güzel. Tabii ben bunları çözdükten sonra Instagram hesabımdan da bol bol paylaşım yapacağım sizlere. Onun için de Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Aşağıda linkini paylaşırım. Tekrar Yasin Kara hocama bu güzel kitapları bana hediye ettiği için teşekkür ederim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere tatlış pandalar. Hoşça kalın.